Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tam sayılarla çarpma işlemini ve bölme işlemini anlatacağım. Önce bir çarpma işlemiyle başlayalım. Tam sayılarla yapılan çarpma işleminde çarpılan sayılar. Şimdi burada bir kuralımız olacak. Eğer çarpılan sayılar aynı işaret ise veya farklı işaret ise sonuç ne olacak? İşaret önemli bizim için burada. Zaten çarpmayı biliyoruz. İşaretimiz önemli. Aynı işaretliyse sonuç daima pozitif olacak arkadaşlar. Pozitif. Eğer farklı işaretli ise farklı işaretli ise sonucumuz negatif olacak. Negatiftir diyelim. Şimdi bunu hemen bir şöyle işaret diliyle de gösterelim, anlatalım. Ne dedik? Aynı işaretli ise, yani artı çarpı artı yine artıdır. Veya eksi çarpı eksi yine artıdır. Bu birincisi. Eğer işaretler farklı ise, yani artıyla eksiyi çarpıyorsanız sonuç eksidir. Eksiyle ya da artıyı çarpıyorsanız sonuç yine eksi olacak. Burada şunu söylemek istiyorum. Artı sayıyla hangi sayıyı çarparsanız çarpın artı işaretini değiştirmez. O çarptığınız diğer sayının işaretini değiştirmez. Ama eksiyle hangi sayıyı çarparsanız çarpın mutlaka o diğer çarptığınız sayının işaretini değiştirecektir. Evet sevgili arkadaşlar, örneklerimiz var. Örneklerimizle devam edelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız diyor. Hemen bakalım. Eksi yedi çarpı eksi dört. yedi kere dört biliyoruz zaten yirmi sekiz. E, eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artı. Az önce söylemiştik. Aynı işaretli ise sonuç artı demiştik. dokuz kere altı elli dört. Artı ile artının çarpımı yine artı. Artı elli dört. on bir kere iki yirmi iki. Eksi ile artının çarpımı eksi yirmi iki. sekiz kere beş kırk. Artı ile eksinin çarpımı eksi kırk. Burada şunu yapmıyoruz. Yani büyüğün işaretini mi alıyoruz? Küçüğün işaretini mi? Değil. Aynı işaretli ise pozitif, farklı işaretli ise sonuç negatif olacak.
bir kere elli üç. elli üç eksi ile artıyı çarptığımız zaman eksi olacak. Şimdi burada üçlü bir çarpma işlemi var. Bakalım hemen. yirmi beşte önce onu çarpıyorum. iki yüz elli. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki yüz elli. Artı iki yüz elli ile de ikiyi çarpacağım. iki yüz elli çarpı iki beş yüz. Şimdi burada bir artı var. ikinin de önünde aslında gizli bir artı var. Artı ile artının çarpımı yine artıdır. Bu sefer dörtlü bir çarpma işlemi görüyoruz. dört kere beş yirmi. Ama beşin önünde artı olduğu için gizli bir artı, artı yirmi olarak alabilirim. bir kere eksi altı eksi altı. Şunu da yapabilirsiniz. yirmi ile biri çarpıp daha da devam edebilirsiniz. Ben gruplandırdım. yirmi kere altı yüz yirmi. Artı ile eksinin çarpımı eksi yüz yirmi. Yine bir dörtlü çarpma işlemi. üç kere bir üç ama eksi ile eksiyi çarptığımız için artı üç. iki kere yedi on dört. Yine artı ile eksi çarptığım için artı on dört olacak. üç kere on dört kırk iki. Artı ile artının çarpımı yine artı. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz genel olarak. Burada kaç tane çarpma işlemi var? dört tane çarpma, çarpılan sayı var. Bütün sayıların da işareti eksi mi? Evet. dört tane çarpılan sayı ve eksi olduğu için ve dört çift olduğu için sonuç artı çıkacaktır. Ama e, bu dört çarpılan sayıdan tek tanesi eksi olmuş olsaydı sonuç eksi olacaktı. Bakalım örneklerimizde var mı benzer bir örnek? Şimdi burada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var. Çarpılan sayı ve beşi de e, eksi, negatif ve beş tek olduğu için sonuç eksi çıkacaktır. Neden? Hemen işaret incelemesi yapalım e, çarpmadan önce. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bu artı ile bu artının çarpımı artıdır. İşte bu artı ile bu eksinin çarpımı eksi. Sonuç eksi olacak. Dediğim gibi eğer çarpılan sayıların tek tanesi eksi ise sonuç eksi, çift tanesi eksi ise sonuç artıdır. Diğer artı işaret değiştirmediğini söylemiştim eğer artı varsa. Bunlar pratik kural olarak aklınıza kalabilir işaret yazmada. iki kere dört sekiz. Eksi ile eksinin çarpımı bakın artı sekiz. Yukarıda söylemiştik. bir kere on on. Eksi eksinin çarpımı artı on. Artı sekiz ile artı onu çarparsak artı seksen. Artı seksen ile de eksi üç çarpıyorum.
Artı ile eksinin çarpımı eksi seksen çarpı üç iki yüz kırk. Cevabımız iki yüz kırk. Eksi iki yüz kırk. Bakınız burada üç tane çarpılan sayı var. Biri artı, diğer ikisi eksi. E, ikisi eksi olduğu için iki tane yani çift tane eksi var. Dolayısıyla sonucumuz artı çıkması gerekecek. Bakalım yine. Eksi on beş çarpı artı üç eksi kırk beş. Eksi ile eksinin çarpımı artı. kırk beş çarpı altı ne yapar? iki yüz yetmiş artı iki yüz yetmiş. Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz tam sayılarla çarpma işleminin sayma pulları ile modellenmesi. Burada çok fazla soru geliyor bize. Yani acaba ne yapıyoruz? Bir kural var mı? Bir modelleme var mı falan. Bununla ilgili hemen bir kural oluşturacağız. Öncelikle şunu söyleyelim. Ee, iki tane çarpan var. Bu iki çarpandan ilki grup sayısı, ikincisi grup içindeki pul sayısını, sayma pulu sayısını gösteriyor. Tekrar söylüyorum. İlki, ilk sayı yani ilk çarpan e, grup sayısını, kaç tane grup oluşturacağımızı, ikinci sayı ise bu gruplar içerisinde kaç tane sayma pulu olacağı anlamına geliyor. Ben hazır etmiştim. Hemen bir bakalım. Ne dedik? Artı beş çarpı artı iki. beş tane grubumuz olacak. bir, iki, üç, dört, beş tane grubumuz var. Artı iki diyor. iki tane artı. Bakın öndeki işaret artı olduğu için artı iki tane artı sayma pulu olacak. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Dördüncü gruptayız. Ve son grup iki. Toplam kaç tane artı sayma pulu oldu? on tane artı sayma pulu oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane artı sayma pulu oldu. Cevabımız artı on. Hemen ikinci örneğe geçelim. Artı üç çarpı eksi dört diyor. Birincisi artı olduğu için üç tane grup. İkinci çarpanımız eksi dört diyor. Bu eksi dört de her bir grupta kaç tane sayma pulu ve sayma pulunun cinsini yani artı mı eksi mi olduğunu bize söylüyor. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Bunların toplamı hepsi aynı olduğu için biliyorsunuz to- çarpma toplamanın kısa yoludur.
üç grupta toplamda on iki tane eksi sayma pulu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani eksi on iki. Şimdi burada e, şunu belirtmek istiyorum. Eğer ilk çarpılan sayının işareti artıysa bu şekilde yapıyoruz. İlk grup kadar, ilk sayı kadar grup kuruyoruz. İkinci sayı kadar içeriye pul ekliyoruz. Devam edelim. Eksi iki çarpı artı altı. Şimdi burada iki tane, e, birincisi, birinci sayımız ne? Eksi iki. Yani iki tane grup kuracağım, oluşturacağım. Ve e, önünde eksi işareti var. E peki eksi iki tane grup oluşur mu? Hayır, oluşmaz. Ama burada bir kural oluşturmamız gerekiyor. Burada şöyle bir kural var arkadaşlar. Eğer ilk sayının, ilk çarpan sayının işareti negatif ise bu bana şunu söylüyor. Diyor ki biz sayı kadar grup kuralım ama içeride bu sefer sıfır çiftleri olsun. Peki sıfır çifti ne demek? Sıfır çifti, hemen bunu da söylemiş olalım. Sevgili arkadaşlar, bir artı bir eksi, artı ile eksi birbirini birlikte olduğu zaman ne yapar? Artı ile eksi zıttır. Bir artı bir eksi birbirini götürür. Dolayısıyla buna işte sıfır çifti diyoruz biz. Sıfır çifti. Şimdi iki tane grup oluşturduk. Bakın iki grubumuz var ve her bir grubun içerisinde eksi olduğu için ilk sayımız sıfır çiftleri yer alacak. Peki kaç tane sıfır çiftimiz yer alacak? Her bir grupta altışar tane sıfır çiftimiz yer alacak. Hemen hızlıca yapalım. Evet, altı tane sıfır çiftimiz burada oluştu. Diğer altı tane daha oluşsun. altı tane iki grupta altışar tane sıfır çifti oluşturduk. Şimdi bunları bir araya getirdiğimizi farz edelim. Yine. Evet. altışar tane sıfır çiftlerimiz oluştu. İki grup. Peki ben burada ne yapacağım şimdi? Şu ikinci sayı kaç tane sıfır çifti olduğunu söylüyordu zaten. Peki öndeki işaret ne anlama geliyor? Öndeki işaret şu anlama geliyor. Bu sıfır çiftlerimizin içerisinden Gidecek olan, yani çıkarmamız gereken sayma pulları hangisi onun anlamına geliyor. Şimdi burada altı tane artıyı, bakın artı işaretten dolayı çıkardım. Burada da yine altı tane artı sayma pulunu çıkardım. Hop, şutladım gitti. Ne kaldı geriye? altı tane eksi burada, altı eksi de burada. Toplamda on iki tane eksi sayma pulu kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ve sonucumuz ne oluyor? Eksi on iki oluyor. Peki eğer ikisi eksi olursa eksi dört çarpı eksi bir. Burada yanlış yazmış olduğum için ben eksi bir olarak düzelttim. Olursa ne yapacağız? Yine aynı şekilde birinci sayı eksi olduğu için bu dört grup anlamına geliyor sayımız ve eksi de her bir grupta sıfır çiftleri olması gerektiğini söylüyor. İkinci sayımız eksi bir. Birer tane sıfır çifti olacak. Hemen bir sıfır çiftlerini oluşturalım. Evet, sıfır çiftlerini oluşturduk. Peki eksi var. İkinci sayının önünde eksi var. Bu ne anlama geliyor? Bu da şu anlama geliyor. Ne demiştik? Çıkacak olan sayma pulları hangisi ise onları çıkaracağım. Her gruptan birer tane eksi sayma pulu çıkardım. Geriye ne kaldı? dört tane artı sayma pulu kaldı. İşte cevabımız da artı dört, eksi dört ile eksi biri çarptığımız zaman artı dört olmuş oluyor. Şurayı da düzeltelim.
Modellemede dikkat edilmesi gerekenler: İlk sayının işareti pozitif ise her bir gruba ikinci çarpan sayının işareti ne ise ikinci çarpan sayısı kadar sayma pulu eklenir. İlk sayının işareti negatif ise her bir gruba ikinci çarpandaki sayı kadar sıfır çifti eklenir ve her gruptan ikinci çarpanın işaretine sahip sayma pulları çıkarılır. Bu iki kuralı aklımızda tutmamızda fayda var.
Evet arkadaşlar, tam sayılarla bölme işlemi. Tam sayılarla yapılan bölme işleminde sayılar aynı işaretli ise sonuç pozitif. Aynı çarpma işleminde olduğu gibi. Farklı işaretli ise sonuç negatiftir diyoruz. Yine çarpma işleminde olduğu gibi. Hemen bunu da yine sayma pulları ile gösterelim.
Artının artıya bölümü artıdır veya eksinin eksiye bölümü yine artıdır. Ya da artının eksiye bölümü eksidir. Eksinin artıya bölümü ise yine eksidir şeklinde işaretlemeleri gösterebiliriz. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapınız diyor. Hemen bakalım. Sayıyı sayıya bölüyorum. altmışı ona bölüyorum. altı. Artının eksiye bölümü eksi. otuz sekizi ikiye böldüm. on dokuz. Eksinin eksiye bölümü artı. otuz beşi yediye böldük. beş. Eksinin artıya bölümü eksi. kırk dördü on bire bölüyorum. Evet, dört. Artının eksiye bölümü eksi. sıfır sekize bölünür mü? Evet, bölünür. Tabii ki. sıfırın sekize bölümü yine eksi sekize bölümü yine sıfırdır. Ama herhangi bir sayının sıfıra bölümü ise tanımsızdır arkadaşlar. Tanımsız. Herhangi bir sayının sıfıra bölümü tanımsız olarak ifade ediyoruz. Eksi elli yedinin artı bire bölümü eksi elli yedi ve eksi doksan ikinin eksi bire bölümü ise artı doksan iki. Unutmamamız gereken bir şey var. Bölme işleminin değişme, birleşme, etkisiz eleman, yutan eleman ve dağılma özelliği yoktur arkadaşlar. Yani yer değiştirseniz bile sonuç değişmez diye bir şey yok, değişir. Birleşme özelliği yoktur. Etkisiz eleman, yani etki etmeyen, sonucu etki etmeyen bir elemanı böyle birim eleman özelliği yoktur. Yutan eleman özelliği yoktur ve dağılma özelliği yoktur. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz bu şekilde tamamladık. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.